Promaks vardiyalar menüsü istasyonda yapmış olduğumuz satışların ve gün sonunda kapatmış olduğumuz vardiyalar ışığında oluşan vardiyalarımızı görüntülediğimiz menüdür. Vardiyalar vardiya sonu menüsüne giriş yapabilmek için vardiyalar vardiya sonu adımlarını takip ediyoruz. Takip ettikten sonra sol tarafta bizim tarih tarih, gün gün kapatmış olduğumuz vardiyaları görüntüleyebilirsiniz. Ana kayıtlarını görüntülersiniz. Sağ tarafta da o ilgili seçili olan vardiyada hangi ürünlerin satıldığını görüntüleyebiliyorsunuz. Tabii ki burada vardiyaların hangileri kapatılmış, hangileri kapatılmamışın ayrımını da şöyle yapıyoruz. Referans numarasının sonunda aslında Z yazıyorsa o şu an aktif olan, açık olan vardiyayı gösterir bize. Kapatılan vardiyalar, işte günde bir kere vardiya kapatıyorsak ki genelde bunu istiyoruz. Günde bir kere vardiya kapattığımızda işte referans numarasının sonunda -1 yapar. Her tarihte de atar ama mesela örnek istasyonumuzda günde birden fazla vardiya kapattığı için o gün kapatılan birinci vardiya, ikinci vardiya ve üçüncü vardiya, hatta dördüncü vardiya diye ayırmış burada. Seçmiş olduğumuz vardiyayı dediğim gibi burada stok tutarları, stok miktarlarını, toplam tutarlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Hatta yaratıldı yazan bölümden de vardiyanızın saat kaçta kapatıldığını görüntüleyebilirsiniz. Dediğim gibi sağ tarafta da o vardiya içerisinde hangi ürünlerin olduğunu görüntülersiniz. Tabii ki yine listeyi aşağı yukarı butonlarıyla ya da bir sonraki sayfa butonlarıyla sayfa sayfa geçiş yapabilirsiniz. Burada mesela örnek olarak şunu gösterebiliriz. Yeşil fonksiyon butonunda aslında listede stoklar seçili olduğu için seçmiş olduğumuz vardiyada sağ tarafta hangi ürünlerin satıldığı, yani satılan stokları gösteriyor bize. Mesela burada ben hasılatı seçersem eğer yeşil fonksiyon butonuna tıkladıktan sonra burada bana o seçmiş olduğum vardiyadaki nakit tahsilatlarımı, kredi kartı tahsilatlarımı, yani tüm tahsilat bilgilerimi kırılım şeklinde gösteriyor. Vardiyalar vardiya sonu menüsünde muhasebe tarafında siz böyle sürekli girip bir işlem ya da vardiya kapatma işlemi yapmıyorsunuz. Vardiya kapatma işlemlerini biliyorsunuz ki market operasyonunun içerisindeki kasiyer arkadaşlarımız gece standartımız tabii ki 12'yi 1 geçe vardiyalarını kapatıyorlar. Siz buradan sadece gelip bilgi alma amaçlı vardiyalarınızın ne zaman kapatılmış, işte tahsilat bilgilerini ya da işte ürün bazlı yeşil fonksiyona tıkladım. Stokları seçtikten sonra da hangi ürüne satıldığını görüntüleyebiliyorsunuz. Promax'taki vardiya market vardiyaları menüsü de bu şekilde.